Kardeşim tazminat aldı, elinden aldım, harcadım. Annemden para aldım, dayımdan para aldım. Gittim krediyi gününde Maltepe şubesine yatırdık. Sonra gitmişin ilk gönderdiğin parayı onu da yazmışsın hesaba.
Ay niye sizin sürekli böyle paraya ihtiyacınız var?
Beraber ödemedik mi kaç?
Niye siz kaç yaşında adamsınız? Niye siz böyle sürekli ondan bundan şundan para alıyorsunuz?
O dönemde o dönemde bir yer açmıştım, sıkıntıya girdim.
E niye taksiden çok iyi para kazanıyorum dün dediniz ya.
Bayağı bir sıkıntıya girdim. Onlar da bana destek
Yani bütün taksiciler bu benzin fiyatlarından dolayı hiç para kazanamadıklarından yakınırlarken siz 2 ayda 400-500 bin lira kazancınızla markalı giysiler giyiyordunuz.
Taksiye ondan sonra
Üstelik tüm bu aileye de bakarak. Ne oldu?
Ben özür diliyorum. Ben 2 ayda 400 bin kazanıyorum demedim. 2-3 yılda 400 bin liralık kıyafet aldığımı kestim dedim. Yani onlara bir boyun eğmemek için benim kıyafetlerime el koydular. Öyle dedim ben.
Ben kendi aldığım kıyafeti,
Ben kardeşim 500 bin lira tazminat aldı, 300 bin lirasını elinden aldım.
hayır ben kendi aldığım kıyafeti kimseye inat olsun diye kesmem. Birisi bana aldıysa inat olsun diye keserim.
Ben
Yoksa ben kendi aldığım kıyafeti niye keseyim kardeşim?
Aynen, aynen.
yok, birisi bana ablacığım AVM'de mağaza orada, ben kendisine de ben alıyordum zaten.
Bir başkasının parasıyla alındığı için kesersin tabii. Tamam.
Ha.
Ercan Bey, Ercan Bey bir başkasının parasıyla aldığınız için kesmek şey oluyor.
Başkasının parasıyla almadım. Kendi paramla aldım.
Sizin için rahatlık yani, problem değil, nasıl olsa parasını siz ödememişsiniz.
Ya ben zaten 20 yıldır ben hep çalıştım.
Evet.
Çocuklarımı, 3 tane çocuklarımı okullarda okuttum. Ben 2019 yılında haccıma gittim.
Evet, evet.
Her şeyim, sen mi vardın benim paraları verirken?
Ya şimdi hat çıktı.
2 gün önce bana 3 kuruş verdiniz, ödedim. 3 kuruş. Bana niye verdiniz o paraları biliyor musunuz? Ben parayı aldım, ödedim. Aldım, ödedim. Aldım, ödedim. En son 970 bin lira da bu sıkıntılar oldu. Ödediklerimi çıkartıp ödemeyi, hadi ödemeyi söylemiyorsun, verdiğin parayı söylüyorsun. Evet, iş yaptık, bir şeyler yapmaya çalıştım. Tekrar kredi çektim, onu kapattım ki sıkıntıya girilmesin diye. Annem biliyor, son bir tane krediler kalmıştı ödeyemediğim. Onda sana öderim dedim. Sen bana 500 bin lira, 600 bin lira kredi çekmişsin. Onları borç olarak ödedik ya. Senin 22 tane kredi kartı borcun yok muydu?
Pardon Ercan Bey.
Çıkarsınlar senin ekstraların. Fadime Oğurlu'nun ekstralarını çıkarsınlar.
Ercan Bey. Ercan Bey ne zaman ödediniz?
Her şeye ben kendim elimle yatırırım.
Ercan Bey ne zaman ödedin?
Konuşturur musun?
Ben şu an iki bankayla icralığım.
Ben sizi dinledim, beni konuşturur musun?
Ödeyemiyorum, tamam mı? Yalan konuşma.
İcralık
Sen zaten yalan
İki bankayla
bir oturduğunuzda
atıyorsun. Yalan.
icralığım şu anda.
hesapları ödediklerinizi herkes biliyor. Az alkol için icralık olmayın.
Aa, alkolik sen kendinsin.
22 tane kredi kartı borcum vardı. Ödeye ödeye dayandıramadınız. Masada otururken 5000 kredi çek.
Benim kızım alkolik değil.
Mı?
Benim kızım alkolik değil, sıra.
Senin kızlı, senin
Belgeni çıkart, öyle bir şeysi varsa çıkart.
sensin bana söyle. Bak
Giden katil Kenan'ın aynısısın.
söyleyeyim, hepsini çıkartırım da o 74 yaşında utanırsın.
Katil Kenan, katil Kenan.
Bak ne katil, şimdi katile mi çıkarttın?
Aynısısın, yalan makinesi.
Vallahi bak Fadime Uğurlu, ben
Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
senin gibi telefon numarası değiştirmem.
Katil Kenan'ın aynısısın.
Benim 22 yıldır aynı.
Utanmaz. Ben de değiştirmedim.
Benim 22 yıldır telefonum aynı, adresim aynı.
Benim 30 yıldır aynı, 30 yıldır.
Bak sen nerede?
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim Ercan Bey? Ercan Bey. Siz kaç yaşındasınız?
Buyurun ablacığım.
Siz kaç yaşındasınız?
41 ablacığım.
41 yaşındasınız.
41 ablacığım.
Tamam. Şimdi 40'ından sonra azalın teneşir paklar derdi atalarımız. Şimdi öyle bir izlenim yaratıyorsunuz ki Seda da Fadime de çok namussuz, şerefsiz, kötü insanlar. Eğer 2 yıl boyunca bu namussuz, şerefsiz, kötü insanlarla beraberseniz o zaman demek ki siz de onların yaptığı işin ortağı ama onların getireni götüreniydiniz. Adama öyle derler. Tamam mı? 3 tane çocuğum var diyorsunuz ya. O 3 tane çocuğunuzu da ağzınıza alıyorsunuz. Hani eğer siz Seda, çok özür diliyorum. Öyle de ben anlıyorum size. Sen bulaşıkçılık yapıyorsun ama nerede?
Ha.
Sen içiyorsun ama nerede falan diyerek siz bizim aklımıza nasıl bir imaj yaratmaya çalıştığınızın ben farkındayım. Seda kötü yoldaysa kötü yoldan kazandığı parayı yiyen de sizdiniz derler o zaman. Ben hep ne diyorum? Ayrıldığınız kadına O nokta nokta diyorsan sen de P nokta noktasın o zaman. Tamam mı canım? O yüzden biraz artık geçti bu devirler bak. Artık öyle ayrıldığınız kadına öyle deyince böyle deyince kimse o adama itibar etmiyor biliyor musun? Tam tersi. Tam tersi. Öyle ayrıldığın kadına bilmem ne demek çok kolay. Niye beraberdin o zaman? Niye beraberdin? Üzerinden para kazanmak için beraberdin. O yaptığını yapmış. Sen erkek olarak düşün. Yanında kolunda gezdirdiğin kadının eğer öyle bir kadınla berabersin, erkek olarak sen düşün kardeşim. Geçti o devirler, geçti. Artık öyle ayrıldığınız kadınlara öyle falan deyip toplumda küçük düşürmeye çalışmanızın devri geçti kardeşim. Benden geçti, benim izleyicilerimden de geçti. Toplumda da hiç itibar edildiğini sanmıyorum. İnsan bir erkek aldatılsam bile, ben erkek olsam aldatılsam, kadın olarak da söylemem ya hoş. Erkek olsam aldatılsam, ya geçinemediklerim ya. Geçinemediklerim kardeşim. Biz öyle gördük. Evet. Sonra böyle bu yeni çıktı böyle şimdi artık. Kadınla beraberken kadın namuslu. Kadın namusluydu da beraber oldunsa o zaman. E sen namussuz ettin o zaman.
Ne? Maalesef.
Müge Hanım, konuşabilir miyim ben?
Konuş hayatım.
Dün söyleyeceklerim yarım kaldı.
O yüzden öyle sözlerinizi geri alın. Öyle benim öyle programımda öyle kimse atıp tutamaz yani kadınlar hakkında.
Bu yalan makinesi de konuşmasın ben konuşurken. Yalan makinesi.
Tamam canım, o da cevap vereceği yerde verir.
Bu da katil Kenan'ın aynısı. Bir taksi evden aldı gitti, taksiyi bırakmadı.
Hı.
Kadının kapısına park etti gözümün önüne. Ben kahrımdan kalp krizi geçirdim. Benim aldığım taksiyle o dost tuttuğu kadının evine ekmek götürüyor. Bir
Sen kalp krizi geçirmedin vallahi, şeytan gibi sabaha kadar ora bura koşturuyorsun. Hiç kalp krizi geçirmedin, oralarda numara yapma.
şeytan gibi seni takip ediyorum. Benim paralarımla hava atma.
Şeytan gibi sokak sokak dolaşıyorsun. Gece gece orada onlarda oturuyorsun duraklarda. Gidiyorsun işlere sabaha kadar, bir şeyim yok.
Otururum, seni takip ediyorum.
Kimsenin ki beni sen takip edemez.
Ha, seni takip ediyorum, seni. Bizi kandıramazsın sen.
Sen polis değilsin, devlet değilsin.
Şimdi değil ya, şimdi
Bizi kandıramazsın.
Ben kimseyi kandırmadım. Gönül rızayla verdin. Senin, ben muhatap olmak istemiyorum sizinle bundan sonra.
Gönül, ben sana 3 aylığına borç istedim.
Zaten adli makamlarda.
Muhatap olmadı. Muhatap olmadı. Ben sana 3 aylığına borç verdim evimin parasını.
Bak yalan konuşarak bir yere gelemezsin. 3 ay sonra 200-300 bin lirasını peşinat verirsin dedin.
Makbuzlarım elimde.
Sen makbuzu yoldan geçene verdiğin bana parayı şuraya ver dediğini çıkartmışsın.
Ben kimseye para vermedim.
Bana kredi çektin, taksit ödediğimi de çekmişsin.
Senden başka.
Ya sen bana vermedin mi?
Banka müdürünün yanında aldım parayı. Banka müdürü şahit, şahit, şahit.
Ya ben bu kadar bir şey söyle. Ben bu kadar, ya ben bu kadar dolandırıcıydım da.
Kimin dişini yaptırdın da 300 milyar verdin? Kimin dişini yaptırdın?
Ben bu kadar dolandırıcıyım.
Konuşma.
Bak ben ağzındaki implantları ben yaptırdım altlı üstü. Yalan konuşma, dişçiyi bağlatırım şimdi. Kimsenin ismini vermek istemiyorum.
Tamam, ben bağlattıracağım dişçiyi. Merak etme.
Parasını kim verdi implantları ben
Parasını kim verdi?
Parayı ben verdim de verdim dişçiye.
yaptırdım derken?
Parayı ben verdim.
Siz mi verdiniz 300 bin lira?
Tamam ablacığım, tamam ver.
Ben verdim parayı.
Evet kendisi vardı.
150 milyon benim dişim.
Yani ağzına diş yaptıracağı ben değil.
Hayır bir dakika bir dakika durur musun Fadime'ciğim, bir dinle.
Ben vereceğim buraya dişçinin numarasını.
Yani ağzındaki dişleri ben yaptırdım derken parasını siz mi ödediniz?
Parasını ben ödemedim. Fadime Hanım kendisi ödedi.
Tamam, o zaman ne demek ağzındaki dişleri ben yaptırdım ne demek?
Ha onu da yazmış. Yani bana gönderdiği o parayı da yazmış dekonta borçlu diye.
Tamam.
Bana 200 bin kredi çekmiş, 150 çek.
Çünkü siz anladım. Çünkü siz nakit olarak size verilen parayı taksitle ödediğiniz için o da size göndermiş. Çünkü siz niye almışsınız o parayı? Nakit ödeyecek diye kadın vermişken siz dün öyle söylediniz. Siz de adama taksit taksit ödemişsiniz.
Gitmiş ben nakit ödedim.
Bana tamam ben parayı kaç paraya diş yaptırdım?
Adam biliyor. Kaç paraya
300 bin.
Tamam kaç paraya diş yaptırdım?
yaptırdın?
200 bin liraya. Bana verdi, ben dişçiyimi arayın. Benim 1 lira borcum yok.
Tamam.
Ödemişimdir dişçiye.
300 ödediğini
Dişçiye
Tamamdır ama bunu gönderdi 200.
söylüyorsun ya.
200 bin lira ödediniz mi? Dün 300 demiştiniz. Şimdi 200 de miydi bilmiyorum.
Ha, 200'e düştü şimdi.
Dün 300'dü.
Dün 300 demiştiniz dişlere.
Ben dişçiye ne kadar olduğunu bakmadım, çıkartmadım
Dişçinin numarası. Ha.
Dün siz 300 demiştiniz, şimdi 200 diyorsunuz.
bankadan. 2, 3, bakın, bakın 2
Hayır, ben şunu söylüyorum.
Parayı
200'ü Fadime Hanım size ödedi. Siz de gidip dişçiye mi ödediniz? Yoksa siz dişçiye taksitle mi ödediniz?
taksitle ödemiş. Harcamış parayı, kullanmış.
dişçiye ben ya 3 taksitte ödemişimdir ya 4 taksitte
Yok.
Niye?
ödemişimdir.
Niye? Kadın size peşin vermiş parasını. Niye yatırmadınız?
Bir senede dişim bitti, adamın parasını ödememiş.
Kendisi bana zaten söyledi.
Adam.
Oğlum eğer tanıyorsan, paraya sıkışıksan sen kullan oraya ödersin.
Ha? Ben.
Senin de arkadaşın zaten dedi. Ben de ödedim.
Ben diyeceğim.
O benimle alakalı bir şey.
Yani artık
Kadıncağız belli ne kadar
Herkesin
vallahi boğazım ağrıdı
iyi
kredisi vardır.
yani.
niyetli ya.
Buyurun vallahi.
Kredisi vardır, ödemiştir.
Yani Ercan Bey, siz bu paraları aldınız mı almadınız mı? Aldınız. Burada hepimiz dekontlarla bunu aldığınız, bir dakika, bir dakika.
Benim hayır. Dekontlar, bir şey söylüyorum ama dekontlarla diyorsunuz da bir şey söyleyeceğim.
Dekontlar bir matematiktir. Bir dakika.
Dekontlarla diyorsunuz, ben kredi çekmişim 200 bin lira.
Konuşturmaz o, konuşturmaz.
Ya makine
Ödemişim 50-50, onu da borç
Ercan
konuşturmaz.
yazmış.
Bey bir dakika. Bana laf kalabalığı yapmayın. Siz Fadime Hanım'a, Seda Hanım'a
Makine.
Ben laf kalabalığı yapmıyorum.
yapabilirsiniz. Bana yapmayın. Burada dekontlar var. Yasalar
Yapmıyorum zaten.
önünde de sizin aldığınız paralar dekontlarla ispat edildiği andan itibaren karşılığını da geri ödediğinizi belirtmediğiniz andan itibaren siz borçlusunuz. Hepimizin gözünde de böylesiniz.
Hepsini çıkartırım. Fadime Hanım'ın da ekstraları çıkaracak.
Hepimiz çıkarın o zaman.
O kredi bana gönder.
Çıkarın o zaman. Bir dakika.
Bakın bana gönderdi.
Ercan Bey bir dinleyin.
Fadime Hanım çıkartacak.
Ercan Bey dinleyin.
Ay.
Siz dün daha burada konuşurken o laf arasında laf kalabalığına gitti.
Dinlemez.
Bana güvenmeseydi daha bilmem ne kadar kısa bir süre önce 1 milyon yolladı dediniz.
Ha.
Laf arasında laf kalabalığına gitti o söz.
Evet.
Benim aklımda siz aldığınız, evet güvenmişler ne yazık ki.
Laf kalabalığı yapmadım. Güvenmiş ki göndermişler dürüstüm diye.
Size düşen şu anda borcunuzu
Ama önceden al bak 2023 sayın.
kabul edip dürüstçe ne şekilde ödeyeceğinizi konuşmaktır. Ben 2-3 sene sonra ödeyeceğimi söyledim. Burada bu çok çocukça bir şey. 2-3 senelik bir borç kimse kimseye vermez.
Neden çocukça bir şey, öyle anlaştım ben. Öyle ödeyebilirim dedim. Yalan mı söyleseydim?
2-3 sene kimse kimseye
Ha. Hiç yalan söylemiyorsun.
Öyle ödeyebilirim dedim.
borç vermez.
Öyle aldım.
Kimse kimseye alnının teriyle para kazanıp gidip hiç ya ne olur yanlış anlamayın ama zor bir iş, bulaşık yıkayarak bu yaşta bu parayı kazanıp kimse kimseye 2-3 sene sonra nasıl olsa bana öder diye vermez.
Yalan makinesi.
Evini satıp vermez. Belli ki size güvenmiş, size evlat gibi kabul etmiş.
Tamam, bulaşık yıkıyor sadece.
Burada yapacağınız tek şey
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsa yapar.
diyeceksiniz ki ben bu parayı şöyle şöyle öderim. Başka bir yolu yok bunun.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.